Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Birinci cilt iki yüz altmış beşinci mektubu şerifte İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu'dan bir talebesi bir kenara çekilip sıkıntının, fitnenin, kulluk vazifelerini yerine getirmenin zor olduğu, dara düştüğü günlerde inzivaya çekilip, uzlete çekilip Allah'a hicret etmek üzere kendi başına seyri sülüküne devam etmek için izin ister. İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu bu taleple kendisine müracaat eden kardeşine bazı tembihlerde bulunuyor. Ve diyor ki: يَنْبَغِي اَنْ يُعْلَمْ اَنَّ الْعُزْلَةَ اِنَّمَا تَكُونُ مِنَ الْاَغْيَارِ لَا مِنَ الْاَحْبَابِ. Uzlet deyince, bir kenara çekilmek deyince, dünyevi meşguliyetlerden nefsi azat ederek, ruhu azat ederek, insanın Allah'a hicret etmesi deme denince anlaşılması gereken şudur. Ennel uzlete innemâ tekûnü minel aghyâr. İnsanı maksudundan alıkoyacak olan şeylerden yüz çevirmesidir. Yoksa uzlet daha iyi ibadet edebilmek için, huzuru yakalayıp cemiyete nail olabilmek için uzlet la minel ahbabi, dostlardan, aynı davayı güden insanlardan, aynı istikamete, aynı yöne, aynı kıbleye döndüğünüz insanlardan uzaklaşmak değildir. Bunun için dostları terk etmeye, cemaati terk etmeye, ihvanı terk etmeye, talebeyi, medreseyi terk etmeye ihtiyaç yok. Belki uzlet onların arasında olmalıdır. Onların uzağında değil.
Fe inne sohbete ma'a maharimil esrari sünnetun müekkedetun fi hâzihi tarikatil aliyye. Çünkü sohbet, yani ihvanla bir arada bulunmak, diz dize oturmak, ma'a maharimil esrar, aynı dili konuştuğunuz insanlarla, sırlarınızın mahremleriyle bir arada olmak, sünnetün müekkedetün fi hâdihi tarikatil aliyye, bu tarikat aliyede, özellikle Nakşi tarikatında sünneti müekkededir. Kâlel Hâce Nakşibend kuddise sirruhu, tarikatuna tarikus sohbeti. Bizim yolumuz sohbet yoludur buyururdu. Efendi Hazretlerimiz kaddesallahu sırrahu bazen ihvanı tasnif ederken, tarif ederken derdi ki, ihvan var, Allah'tan feyiz alır. İhvan var, Resulullah'tan feyiz alır. İnsan var, şeyhinden feyiz alır. Öyleleri de vardır ki, ihvan, ihvandan feyiz alır. Yani, mürit müridi gördüğü zaman Allah'ı hatırlayacak kadar incelmişse, ruhu keskinleşmişse bu büyük bir nimettir. Allah birbirimizi gördüğümüz zaman Resulullah'ı görmüş gibi, Allah'ı görmüş gibi zikirle dolmaya bizleri muvaffak eylesin. فَاِنَّ fil halveti şöhraten. İnsanın bir kenara çekilip, efendim, kendini ibadete hapsedip kimseyle görüşmemesi belki de şöhretine sebep olacak. Ve fi şöhreti afeten, şöhrette de insanın kendi kendini belaya sevk etmesi var. Vel muradu bis sohbeti. Sohbet deyince bir talebe, bir mürit, bir mümin kimin sohbetine iştirak etmelidir? Kimin sözünü dinlemelidir? Sohbetu ehli tarik, la sohbetil münkirin vel muhalifin. Sohbet deyince sohbeti dinlenecek insan, feyiz alınacak insan, istifade edilecek insan, sohbetu ehli tarik, senin yolunun ehli olan kişilerin sohbetini dinlemektir. Onların sözleriyle yeşermek, onların sözleriyle ihya olmaya çalışmaktır. La sohbetil münkirin, yoksa her önüne çıkanı, tarikatı inkar edeni, şeriatı inkar edeni, Resulullah'a laf söyleyeni, tarikat-ı aliyeyi eleştireni, şeyhe laf atanı dinlemek değil. Vel muhalifin veya senin yoluna muhalif olan, ehli sünnetin yoluna muhalif olan, Nakşi tarikatının yoluna bile bile muhalif olan insanların sohbetini dinlemek değildir.
لِأَنَّهُمْ اشْتَرَطُوا نَفْيَ كُلٍّ مِنَ الْمُصَاحِبَيْنِ نَفْسَهُ وَفَنَاءَهُ بِالْآخَرِ fil ahar. Çünkü bu yolun büyükleri birbirinden istifade etmek için tıpkı Ali Haydar Efendi Kaddesallahu sırrahu'nun Hatmi Şerif öncesi ihvana sorması gibi, Cemaat-i Müslimin, şu mecliste bu meclisin bereketinden istifade etmenin şartı nedir diye sorar. Tabi onun huzurunda kimse bu sualin cevabını vermeye cüret, cesaret gösteremezdi. Ali Haydar Efendi Kaddesallahu sırrahu kendisi cevap verir ve şöyle buyururmuş. Sohbet esnasında, Hatmi Hacegan esnasında bu meclisten tam manasıyla istifade etmenin yolu ihvanın birbirinde fani olmasıdır. Yani herkes düşünecek ki buradakilerin her birerleri benden daha kıymetlidir, daha üstündür. Ben bu meseleyi hem tasdik sadedinde hem de ilave bir izah buyurur mu diye Efendi Hazretlerimize sorduğumda buyurmuşlardı ki, mürit şöyle düşünmeli. Aslında ben bu meclise kabul edilecek bir adam değilim. Yani gelirken koltuğumuz kabara kabara gelmek değil. Eğer kabımız boş olarak gelirsek Allah mutlaka onu bizim istediğimiz, bizim ihtiyaç duyduğumuz şeylerle doldurup da gönderecektir. Mevlana Celaleddin Rumi Kaddesallahu sırrahu buyurur ki, bizim yanımıza hasta olarak gelin. Hasta olarak gelirseniz o zaman tedavi bulursunuz. Diyecek ki ben aslında bu meclise kabul edilecek adam değilim. Şu kapıdan içeriye sokulacak adam değilim. Hakikaten bunu nefse söyletebilmek, her seferinde nefse bunu kabul ettirmek zordur. Yıllar önce şu mecliste gece iki buçukta Efendi Hazretlerimizle seyr-i sülüğe top- toplanırdık. Caminin avlusundaki medresedeki talebelerle beraber buraya toplanırdık gece iki buçukta. Kemal Efendi hocamız, Allah kendisine sıhhat, afiyet, uzun ömürler ihsan eylesin. O da evinden geliyor. Belki onun hatırında yok ama ben güya onunla yarışıyorum. Bakalım hangimiz evvel geleceğiz diye. Bazen de merdivende karşılaşırdık. Merdivende karşılaşınca ben de koluna girerdim, merdiveni çıkmasına yardımcı olayım diye. Bir gece yine o saatlerde koluna girdim, merdiveni çıkıyoruz. Çok güzel bir şey söyledi.
Dedi ki Molla Mahmud dedi, şu merdivenleri çıkarken, talebe-i ulumun yanına giderken ne diyerek gidiyorum biliyor musun? Ne diyorsunuz dedim. Diyorum ki Allah'ım, bu günahkar kulun, bu günahkar dede şimdi günahsız kulların yanına gidiyor. Günahsız ilim talebelerinin yanına gidiyor. Ne olur beni o günahsız kulların hatırını affeder misin diye böyle gidiyor. Allah İsmailağa Camii'ne gelirken, Allah Hatm-ı Şerif'e gelirken, bir müderris talebesinin yanına giderken, bir talebe ders halakasına iştirak ederken, işte bunu hatırlamaya bizleri muvaffak eylesin. Ben aslında bu kapıdan içeriye sokulacak birisi değilim. Herkes günahlarını biliyor. Herkes eksiklerini biliyor. Herkes yamalarının ve yırtıklarının farkında. Öyleyse bu kapıdan içeriye sokulmaya layık değiliz ama buradakilerin hatırını Allah bizi kabul ediyor diyebilmeyi bizlere nasip eylesin. Ve hâzâ lâ yeteyesseru bidûnil muvafaka. Bir insanın başka bir insanda fani olabilmesi için onun hemcins olması gerekiyor. Yani aynı tarikatın, aynı gayenin, aynı derdin adamı olması icap eder. Eğer böyle olursa Yunus Emre'nin dediği gibi, ey yarenler, ey aşıklar, aşk mezhebi dindir bize, gördü gözüm dost yüzünü, kamu yas düğündür bize der. Gördü gözüm dost yüzünü, kamu yas düğündür bize. Allah birbirimizi gördüğümüzde bütün yaslarımızı, bütün hüzünlerimizi düğüne çevirebilmeyi nasip eylesin. Aziz bil cümlesi kaldı yabanda, o vuslat bulmaz asla bu cihanda. Hicap tahtında kaldılar nihanda, fena fillah verilmez bu nişanda. Kibirlikten geçip hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. İnsan veli olsa da İmam Rabbani Hazretleri ilk velayet makamına ulaşmış olabilir. Nefsin dört tane kötü huyu olan münazaa, ibae, tuğyan bunları silip süpürmüş olabilir. Bunlardan zerre kadar iz kalmamış olabilir. Kemalat-ı velayete de ulaşmış olabilir. Yani diğer tarikat-ı aliyelerin şeyhlerinin mesabesine de gelmiş olabilir. Ama kibir hala onda devam eder. Şehvet hala onda devam eder. Çünkü İnsanın nefsini terbiye ettikten sonra, kemalat-ı velayetten sonra, veli olduktan sonra daha ötesi de var. Kemalat-ı nübüvvete çıkıncaya kadar toprak, hava, su, ateş, bu dört tane anasır-ı erbaanın mutedil hale getirilmesi gerekir. O da efendim tarikat-ı aliye devamla beraber herkese dersi bitirebilir ama herkesin becerebileceği bir şey değil. Allah'ın lütfu. Eğer bir insan itidalül kalıp dediğimiz bu dört anasırı onuncu dersle beraber başlıyor. Hamur şeklinde yoğurup sonra onları pişirmeyi beceremezse onda ateş ateş olmaya devam ettiği müddetçe kibirden emin değildir. Şehvetten emin değildir. Toprak toprak olmaya devam ettiği müddetçe yoğrulup, yoğrulup bir hamura, bir kıvama getirilmediği, heyeti vahdaniyeye dönüştürülmediği, vücudu mevhuba dönüştürülmediği müddetçe toprak hala hasis, basit, ucuz işlerle meşgul olmaya devam eder. Aziz bil cümlesi kaldı yabanda. Şimdi İmam Rabbani Hazretleri önce hastalığı söylüyor. Risale-i Kutsiye'de usul öyledir. Önce hastalığı, önce yapılması efendim, önce bir teşhis yapıyor, sonra o teşhisin sebebini yahut reçetesini yazıyor. Aziz bil cümlesi kaldı yabanda. Nice insanlar var ki yabanda, yani hepsi Cenab-ı Hak'tan uzakta kaldılar. O vuslat bulmaz asla bu cihanda. Onda beytin sonunda ifade edeceği o haslet var olduğu müddetçe gerçek manada Mevla'ya vuslat onun için düşünülemez. Hicap tahtında kaldılar nihanda. Allah Celle Celaluhu'nu görmek, bilmek, tanımak, vasf-ı uryana nail olmak mümkünken bunlar kendi perdelerini bir türlü yırtamadılar. Fenafillah verilmez bu nişanda. O insana daha bu alemdeyken fenafillah nasip olmaz. Neden sebep? Kibirlikten geçip Hakk'a gidelim, cemali ve kemale seyredelim. Boynunu bükmeyene insana bu yolda manevi gerdanlık verilmiyor. Allah Celle Celaluhu boynu bükük olmaya bizleri muvaffak eylesin. Kibirden, ucuptan bizleri muhafaza eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir hadis-i şerifinde, sizin için en çok korktuğum şey nedir biliyor musunuz? Hadis-i şerifin sonunda el-ucub, el-ucub, el-ucub buyuruyor. Kendinizi beğenmektir. Allah bu ve benzeri hastalıklardan hepimizi azat eylesin. El-Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.